Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hazır bir montumuz var ama içine astarımız yok. Biz içine astar çalışması nasıl yapılır onu anlatacağım. Biz içine astarı kollarına koymayacağız. Sadece yelek şeklinde kesip montumuza monte yapacağız. Montumuza monte yapabilmemiz için astarı ilk önce bu fermuarlarını sökeceğiz. Fermuarın süs dikişini sökeceğiz. Kapşonumuzu şu süs dikişi katlama yerini buraya ayıracağız. Geri kalanını omuzdan, yakadan, koldan birleştireceğiz. Etek ucuna da astarı birleştirme yapmayacağız biz. Sadece salık bırakacağız. Hep birlikte dikim aşamasını ve kesim aşamasını birlikte yavaş yavaş yapacağız. İlk önce şu fermuarın süs dikişini sökmekle işe başlıyoruz. Bu arayı da söküyoruz.
Kapşonun birleştirme yerine, değil mi?
Evet. Astar kumaşımızı kumaş kenarı kumaş kenarının üstüne gelecek şekilde ikiye katladık. Bizim elimizde hazır bir kalıp olmadığı için, bu hazır bir ürün olduğu için kalıp olarak biz ürünün kendisini kullanacağız astarda. Şu şekilde koltuk altlarını koltuk altına gelecek şekilde iğneliyorum. Hem de bir yandan kontrol ediyorum. Kol altında da oyuntu yok. Oversize kalıp olduğu için ön ve arkayı aynı derecede kesmişler. Kolun üstünden iğneledim. Omuzda. Omuzu yaka kısmından iğneliyorum.
Yan dikişimi de iğneliyorum. Söktüğüm fermuar şöyle dikili. Bunu bu şekilde açarak keseceğim arkadaşlar. Kumaş kenarına yerleştiriyorum. Fermuarlarımı şu şekilde açıyorum. Hatta kaymasın diye oralardan da şöyle 2-3 tane iğne tutturacağım. İğnelememizi yaptırdık. Şimdi buranın etrafından çizim aşamasına geçiyorum. Hemen şuradan kalemimi aldım. Ön ortamız düz. O yüzden düz bir çizgiyle hizasında, fermuarımın hizasında. Yan dikişte dikiş paylarımın kenarından astar olduğu için 1-2 santimde ekstra bir bolluk verebilirsiniz. İçinde bol rahat dursun diye. Kol dikişimin hizasından direkt kol dikişimin çevire çevire hizasından omuzum ve yaka yontum. Bu şekilde önü çizdim. Hemen rigamla düzeltmelerimi yapıyorum. Ve kesiyorum.
Hocam buna dikiş payı veriyor muyuz öne?
Hayır, vermiyoruz. Zaten overlockla birleştirmiş. Biz de overlockla birleştirme yapacağız. Overlock'un direkt kenarından yaptığım için aynı dikiş payı bizimkinde de var.
Tamam.
Şimdi ön kesimini yaptık. Arka kesimimize geçiyoruz. Şimdi öndeki iğnelerimizi söküp aynı şekilde arkamız denk gelecek şekilde arkamızı iğneleyeceğiz. Önce yaptığımız gibi aynı şekilde arkayı bu sefer önü içine aldım. Arkayı kumaş katından, arka ortasından yan dikişler yan dikişlere gelecek şekilde kol üstü, omuz birbirine denk gelecek şekilde iğneledim. İğneledikten sonra kumaş katı arka ortasını kumaş katına yerleştiriyorum. Arka ortasına şöyle 1 santim, 1,5 santim kadar boşluk bırakın ki astarda hafif bir bolluk payımız oluşsun. Burayı böyle ara yerden pile gibi tutturmalar yapacağız. Astarın rahatlama payı. Şimdi bunu aynı şekilde ön çizdiğimiz gibi arkayı da yaka hizasından, omuz hizasından bakın şöyle dikişin dışından çizdiğim için ekstra dikiş payı vermenize gerek yok. Tabii biz bunu 4 iple dikmiş, biz de 4 iple dikeceğiz. O yüzden ama siz hayır hani düz dikişle dikeceğim, overlockla yapmayacağım dikiş payı diyorsanız o zaman ekstra tabii dikiş payınızı verin. Dar gelmesin. Çizdim. Şimdi yine reglanla düzeltmelerimi yapıyorum. Ve kesiyorum.
Şimdi dikim işlemine geçebiliriz. Omuzlarımızı birbirine iğneleyip makinede birleştirmeye geçiyoruz. Birleştirmemizi overlock makinesinde omuzlarımızdan başladık. Yan dikişlerimizi de birleştiriyoruz. Şu şekilde omuzları ve yan dikişleri birleştirdik. Hemen önünün, kolunun ve etek ucunun overlock'unu çekip montelemeye geçeceğiz. Şöyle omuzlarını, yanlarını birleştirdik. Kol altını, overlocklarını çektik. Şimdi montelemeye geçiyoruz. Şimdi modelimizin düzü, astarımızın düzü, düz yüzler düz yüzlere gelecek şekilde fermuarımızı iki yandan boyunca birleştirme yapıyoruz düz makinede.
Astarımızın altı boşta kalacağı için etek ucundan biraz yukarıda şöyle 2 santim kadar çeviriyorum ve çevrik bir şekilde dikeceğim. Burayı da sonrasında düz dikişle birleştirme yapacağım. Şu şekilde çevirdiğimizde ara yerde böyle sarkmasını engelleyecek şekilde boşluk kalmış olacak. Şimdi diğer kenarda dikiyorum. Ay, pardon. Şimdi diktik. Her iki ucumuzda kenarımızı fermuarını diktik. Düz çevirdik. Kollarımızı içinden çıkartıyoruz. Kollarda oynama olmasın diye hemen üst dikişten ve alt dikişten şöyle ufak bir tutturma yapacağız. Şuralardan makineyle birer tutturma yapacağım. Bunu isterseniz komple de dikebilirsiniz bu şekilde makineyle. Yani ufak bir tutturma şeklinde değil, isterseniz komple bir şekilde dikişte atabilirsiniz. Değil mi? Şu şekilde. Kollarımız kayma olmasın diye kol etrafını dikiyorum. Astarımızda oynama olmuyor.
Şimdi hemen aynı şekilde diğer kolumu da hallediyorum. Kollarımızı da birleştirdik. Şekillenmeye başladı zaten. Şimdi yakamızı temiz dikiş olsun diye burasını şöyle overlockla birleştirmişler. Biz de aynı overlockla buraya birleştirmesini yapacağız. Overlock'ta iğneleme yapmayın. Elinizle ayarlamaya çalışın. Çünkü o iğneyi unutup overlock'un ağzına verirseniz işte bıçağını kırarsınız, lüfer takımını kırarsınız, sıkıntı olur. O yüzden yavaş yavaş iğneleme yapmadan overlock'la dikişini yapın. Şurayı arkaya çeviriyorum. Kapşonun pervaz şeyi temizlemesi ve overlock veriyorum. Dikkat edeceğiniz omuz dikişleri omuz dikişlerine gelsin. Hızlı değil, yavaş bir şekilde. Burayı kapşonun olduğu yeri şöyle tersine çeviriyorum. Katlama yerini. Arkadaşlar birleştirdik. Aynı oradaki gibi.
Burayı çeviriyorum. Buraya kendi mavi ipini takıp buradaki süs dikişini yapacağım. Sonrasında fermuarımın yandan süs dikişini yapıp etek ucu dikişini katlamıştım. Buralardan dikişimi yapıp son halini sizlere paylaşacağım. Kahverengi olanları kahverengi ipimize diktik. Şimdi mavi kot izi olan yerleri de mavi ipimize dikip dikişimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bir de astarımızı astarsız hali en başında videomuzun. Kollar böyle. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.